Aynı dönem başladık Alp'le işte pandemi döneminde. Hatta bir dönem biz beraber yaşıyorduk Alp'le İzmir'de.
Pandemi döneminde abi bu nasıl bir yardırmadır? Siz ne yiyip ne içiyorsunuz da 1,5 milyon oldun hemen sen.
Kim 1,5 milyon oldu?
Yok ben hemen olmadım ya.
Şaka yapıyorsun.
Lan
Evet, 1,5 milyon.
ben hemen olmadım ki 2 senede oldum işte.
Sen bir buçuk milyon musun?
Ha, 2 senede oldun, tamam.
Reis dur, ne yaptın? <laughs> Var mı öyle bir şey ya?
Ne videosu çekiyorsun oğlum sen?
Arkadaşlar yayın bittikten sonra
Bakacağım aynen.
Ya ben genelde mizah çekiyorum ya, böyle vlog tarzı olur, ne bileyim akım olur.
Belli belli enerji çok iyi.
Ama
Oha, hiç denk gelmedi.
Ağırlıkla YouTube'a yoğunlaşıyorum şu sıralar.
Ha, o yüzden belki.
Ay kolay gelsin. Süpürge aç, temizle etrafı, bir şöyle
Hiç denk gelmedi.
Ne yapıyorsun Alp?
kahve al gel.
Ya benim daha demin parfümüm kayboldu yayında.
Alp ne yapıyorsun?
E abi dert mi ettin?
Zamanı mı?
Bulursun tamam.
Ondan sonra da hoparlörüm bozuldu. Çalışmıyor bak.
Ha.
Ne?
İstediğin şarkı varsa Gökçe söylesin hemen.
Tüh be.
Ne alaka?
Blok babalar
Hoparlör
Nazar değmiş çocuğa, nazar değmiş.
çıkar. Lan oğlum ne oldu ya?
Gökçe bu arada gerçekten yürüyen müzik kutusu gibisin.
Hoparlör.
Ay Mevlüt teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Rica ederim, rica ederim.
Çok memnun oldum. Kaç yaşındasın?
Vallahi ya hoparlörüm bozuldu ya.
24.
Chat vurmasınlar ha sonda.
24.
Ah be. Hiç yakıştı mı bize? Biz pusuların kadını. Ha? Hiç yakıştı.
Hadi gel bir tane daha.
Hadi gel canım.
Bunu panda yapalım.
Yapalım be.
Panda panda.
Panda, o bak ya tövbe yarabbim. Ne oldu bana bugün ya?
Nasıl bir daha gelmeyecek?
Emin
Chat.
Bir saniye hemen geç. Çok özür sizden bir 30 saniye rica ediyorum hemen gelin.
Bir daha.
Tabii ki.
Nasıl bir daha gelmeyecek? Ne demek?
Pandaları şu andan itibaren salmanız lazım. Akıt, akıt pandaları. Salla aşağı pandaları.
Mes. I love you.
Pandaları yürüt. Pandaları
Pandaları,
Tamam tamam.
döktür.
Hoparlör kendine geldi chat.
pandaları karadan yürütelim. Karadan yürütelim pandaları karadan.
Pandaları
Chat pandaları karadan yürütün.
vasıtayla taşıt.
Yürütün birader.
Pandaları yokuş aşağı yuvarlayın. Hadi pandaları. Hadi pandaları. Panda hanımefendisi.
Ay yine mazlum.
Aya teşekkürler.
Mazlumcular geldi.
Aya, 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 aya.
Tövbe ya.
Oo.
Serkan.
Teşekkür ederim Mesme.
Reis bir şarkı seçtik be.
Metin.
Ana 200 oldu abi hadi ya.
Sağ olun. Siz de olmasanız.
Pandayı salın chat. Pandaları salın oğlum. Eren Reis eyvallah.
Hesabımı silmiş. Ay.
Geldim. Aa keşke gelmeseydim diyecektim de.
<laughs> Mevlüt boş koltukta Mevlüt 80 aldı panda.
Resmen burada yokken şaka gibi boş koltuk.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben koltukta olduğum zaman alamazdım 80. Gitsem mi acaba? <laughs> Merve teşekkür ederim.
Ya.
Alp'te kim var?
Hmm.
Alp'te kim var Allah'ınız aşkına?
Allah Allah. Hasan abi diyor.
Kim var?
25 dolar harcadım. Hakkım helal olsun. Hakkım helal olsun.
Baş tacısın. Sağ ol.
Kazandın. Kazandın. Sıkıntı yok ama
İbo abi hoş geldin.
iki tane unicorn'una.
Kapatmışım sesi. Aklım çıktı ya.
He.
Sistem gitti diye biliyor musun?
Merve sen her şeyi yapabilirsin. Gökçe.
Ayıpsın ayıp.
Abone oldu.
Aha.
Gökçe. Gökçe.
Ah bir de bir parfüm gelse iyi olacak.
Gökçe.
Aa evet abone
Gökçe.
Ah, Mevlüt, Mevlüt, Mevlüt.
misin?
Gel gel. Siz kalabalıksınızdır. Eldiven sorsana.
İşe yarıyor mu ki? Hı?
Sen bugün mü başladın yayın yapmaya?
Dörtlü de.
<laughs>
Dörtlü de işe yarıyor mu ama yaramıyor diyorlar.
Ben bugün başlamışım yayın yapmaya, pardon.
Ha? <laughs>
<laughs>
Ya.
Pandaları sal sal
Problem bendeymiş arkadaşlar.
Boşa gidecekti Mevlüt.
abi.
Chat Bey, eldivenleri biz pandaları mandaları salsak mı?
Yalnız 80'de kaldı Mevlüt.
Ne oldu?
81 olmadı yani.
Sibel Osman Kurt sonunda savaşa katıldık.
Melsum sen 20'yi bir geç.
Benimkiler geldi işte şimdi görürsünüz. Çok bilendim şu an.
20'yi geç ondan sonra konuş, tamam mı Melsum?
Geçtim.
Ben kime laf atsam o yükseliyor ya.
Sibel Osman abi bombasınız.
Ben böyle yavaş yavaş, sinsice ilerlemek benim öyle.
Abi geliyorlar abi.
No.
Ne olur gelelim.
<laughs> Alp'in suratı.
Aha Merve teşekkür ederim. Merve Melsum'un 8 katı falan olabilir.
Ahmetcan teşekkür ederim. Mes teşekkür ederim.
Ruthless. Sibel.
Durmayın durmayın.
Canımsınız.
Abi sakın durmayın ne olur.
Emre Eren.
Bir şey diyeceğim, şu kadarcık boşluk var.
Güvenlik.
Ne olur security. Aha bu kadar boşluk bak.
Bir kişi hele oo.
Alp. <laughs> O dudak yalama neydi Alp?
Ya benim tikim var ya.
Merve sen canımsın.
Ay bir şey söyleyeceğim de söyleyememiş gibi oldu. Ne oldu?
Oha 100, 140 oldum Allah.
Tamam düzenle.
Chat çok az bir fark kaldı ya. Ne bakıyorsun, teşekkür ederim.
Söyleyeceğim söyleyeceğim.
Allah'tan Melsum destek veriyor ha. Chat chat.
Melsum ne oldu, az önce bıdı bıdı ediyordun.
Melsum da çok yeni bu arada da inşallah güzel gidecek.
Yeniyim bir de şey burada bir olay dönüyordu oraya okuyorum.
Heh.
Kitlendim oraya.
Ben de kitleniyorum
Evet.
Emre durma dayı durma.
bazen. Boş ver, boş ver. Hadi.
Hayır hayır bir şey benim destekçilerle ilgili bir şey. O yüzden bakmam lazım.
Ha?
O zaman yayını bırak. PK'yı bir iptal et.
Ha tamam. Reji arkadan müzik istiyor. Birimiz açmıyorsa ben açıyorum. <laughs> Icardi teşekkürler, hoş geldin.
Ben Cançık teşekkür ederim. Chat ne olur geçelim ya.
Niye baba?
Ya.
Ay bu özlemiş.
Ne olur, ne olur geçelim. 200 fark falan var ya. Sibel teşekkür ederim. Sibel Hanım çok sağ olun, sağ olun.
İntikam yemini açmışım yanlışlıkla.
Mes, Mehmet teşekkür ediyorum.
Ay bu özlemiş. Kurban olurum lan.
Mehmet teşekkürler.
Tüyler diken.
Hadi hadi gelsin. Ben sizle al. Neyse özelde söylerim.
Teşekkür ederim.
Anasını
Ben sizin
Şarkı be.
satayım.
Lan Alp geldiğinde mangala gideceğiz mi?
Hadi. Hadi.
gideceğiz.
Valla.
Evet.
Bağıramıyorum. Bir de bağırabilsem iyi olurdu şu an.
Bakın teşekkür ederim.
Arkadaşlar. Abi Emre eyvallah.
Chat son 50 saniye kaldı.
Son 50 saniye kaldı
Geriliyorum.
Sizi kaçırdım.
gençler. Son dakika fark atmasınlar bari. Biraz biz de şey yapalım.
Serhan eyvallah.
<laughs> Biz çok şey kaldık ya.
Chat. Bir elinizi vicdanınıza koyun, tamam mı? Ondan sonra pandaya koyun.
Koymasınlar.
Olur mu hayatım? Bekle beni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Üstünü ört, geliyorum.
Tövbe tövbe. Tamam hadi bekliyorum hadi öpeyim.
Abi sizden ricam herkes burnumun üstüne bir 10 kere tıklayabilir mi arkadaşlar?
Furkan.
Gökçe teşekkür ederim ya ev.
Mevlüt.
Mes varken de sırtımız yere gelmez
Emre
Allah aşkına niye durdunuz ya?
gençler. Beslemesi tanıyamadın mı sen? İlk abonem senin.
Durmadık durmadık. Bir şey yok, bir şey yok.
Vallahi
Bilmiyor musun?
Onlar da başladı.
durdular.
Sibel Hanım teşekkür ederim.
Teşekkür ederim canım.
Chat son 15 saniye ya. 200 fark var arada.
Abi yardırın Mustafa.
Hani abi
Yardırmayın.
Ay Allah kahretmesin.
Onlar yardır.
yok gelmezler daha. Aa geliyorlar lan.
Sertan kusuruma bakma ya.
Serkan teşekkür ediyorum.
Yok be Alp.
Ay sonda vurdular. Ay.
Ya bir şey diyeceğim.
Neyse tamam.
Normal olsaydı yenerdik. Bu panda nereden çıktı?
Ya bak Melsum gıcık ediyorlar.
Lan bizim eldivenimiz var.
Bak
Sen kullanmayan.
Normal olsa yenerdik bu arada.
bak
Normalde yenerdik.
<laughs> Bak bir risk alıyorsun Mevlüt.
normalde de ay hep tükürdüm bilgisayara falan ya.
İkimizi de yakarsın.
Gel.
Biz normalde yenerdik. Bu pandayı bilerek açtı.
Tamam gel son normal.
Normalde yenerdik. Şu chat normalde yenerdik.
Gel.
Ay pardon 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 dur.
Normale gidelim o zaman. Hadi normale.
Beni chat iman gücü hepiniz çiftten iki katına kadar.
Arkadaşlar. Gökçe ben sana güveniyorum bu arada.
Ettik bir laf. Ben de sana güvendim, ettik bir laf Mevlüt.
Bana niye güvendin?
Sen bana <laughs>
Chat çift tıklayın.
Ben ömrü hayatım boyunca 300 pandayı ilk defa
Çift tıkla.
Ben din demedim, dil dedim.
görmüşüm, bana güvendi.
<laughs> Sen bana niye güvendin?
Gökçe, şarkı kozunu kullan, sen yaparsın.
Mes sana kaptırmadı aynen.
Hah.
Sen bir dakika Gökçe, bir bağıra bağıra bir şarkı söyle, onlar dalsın.
Vay be.
Ama böyle
Bar çift tıklayın gençler.
Bu tıklama mı be bu?
slow bir şey söyle, onların enerjisi gitsin. Alp ne var lan, sesini kıstım söyle. Merve teşekkür ederim. Chat. Chat. Kimde ne varsa abi vurun.
Chat'ime bak.
Onlar çok beğeniyor, bizim hediye vurmamız lazım.
O her şeyi yedi yahu. Bilemediniz mi hala be ya.
Sefa mı?
Sertan. Merve, Sibel yaparız ya.
Mühendis gitti ya.
Abi iki katında vurun abi Emre.
Çakmakları yakın gençler.
Benim çakmak suratımda yandı bugün sanki.
Çift tık.
Sefa mı?
Arada 2K fark var ya.
Teşekkür ederim. Oğlum buna
Neyse hız görevine kadar bekleyin.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler,
Ay evet doğru diyorsun.
parfüm nerede ya?
yıldızların hırsızları mı var?
Evet suratıma baksana bu nasıl bir yanmak. Bana da çiçekli taç gelsin.
Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar.
Erkeklere niye gidiyor?
Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da biteceğim.
Teşekkür ederim Serkan.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl ikisinin de modu düştü?
Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende.
Silahını kullanıyor şu an Gökçe kadın.
Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.
Sefa mı? Eyvallah.
Hiç gerek yok daha fazlasına, zamanı tutmaya, fezaya uçmaya.
Teşekkürler Serkan.
Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptım kasvetli şehirler. Hoş geldin. Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış.
Arkadaşlar hız görevine kadar bekliyoruz, tamam mı? Kalbim, Merve, Sibel, Sertan.
Geğirdi mi lan o?
Kırgınım kendime.
Kendime.
Serkan teşekkür ederim.
Kızın şivesinden dalga geçme dur.
Henüz bilmesen de gideceğim.
Hız görevi niye gelmiyor ya?
Oh, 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 no.
Birinci sıraya yerleştin Serkan.
Gökçe gördün mü?
Teşekkür ederim. Hiç dokunmadım arkadaşlar. Ve yanmışım.
Gelsin ne anlatayım be.
Oo,
Kız şarkı söylüyorsun.
Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata
Arkadaşlar hız görevi yok. Chat vurabiliriz. Kimde ne varsa vurabiliriz.
kız görevi gelmedi.
karış, ben daha da biteceğim.
Evet.
Kırgınım kendime. Mustafa teşekkür ederim.
Ya, teşekkür ederim.
Yok yok Merve, Sibel, Sertan. Chat kimde ne varsa vurabiliriz.
Henüz bilmesen de belki bir gün git.
Öne geçme vakti. Bu bir takım oyunu. Biz şu an takım oyunu yapıyoruz. Gökçe onların modunu düşürdü ben.
Nur Nur diye biri Insta'dan sesli arayıp duruyor. Ben size cevap verdiğim için böyle şeyler yaşamamalıyım ya.
Aa,
Eyvallah.
Bak cevap veriyor bir de. Konuşuyor. Chat. Oğlum vurun iki katı geldi lan.
kız cevap verme.
Chat iki katı yok. Gökçe gördün mü nasıl modları düştü?
Konuşacaktım evet.
Ama ben seni hesap edemedim.
Chat iki katı gelmedi, vurun oğlum.
Bizim izleyicilerin de modu düştü.
Söylerim.
Aha! Chat bizimkiler hadi abi.
Osman Kurt teşekkür ederim, harikasın.
Söylerim tamam.
Mustafa süpersin. Sıralamada o 46'yız.
Aa, yaklaşıyorlar.
Vay vay.
Hayır.
Annem ona teşekkür ederim. Mehmet abi vur abi, geldiler abi, geçtiler bizi.
Osman Kurt. Geçiyoruz geçiyoruz geçiyoruz.
Chat herkes vuruyor. Ben de vurayım ne olur.
Vallahi da billahi da.
Serkan teşekkür ederim.
Mühendis sana kıyamıyorum. Çok destek oluyorsun.
Emre vur Emre.
Bir şey diyemiyorum.
Ediyorum benimle.
İyi ki varsın.
Ben on anlatıyorum.
Kardeş.
Panda. Panda abi. Herkes panda atsın. Ne var ne yok. Ne var ne yok. Kapris buradaysan durmasana.
Dur.
Teşekkür ederim Serkan.
Cano.
Bugün resmen benim kurtarıcım sen oldun yani.
Melis. Müko'sun Müko.
Kimse yok. Bir tek sen. Ha bir de Mes'i unutmayayım.
Aa, o ne?
Melsum beni geçti, ne yapacağız? Chat son 8 saniye.
10 saniye kaldı.
Aa, olabilir öyle şeyler.
Aha.
Abi vurdular lan.
Abi çok yakınız be.
Kalbim teşekkür ederim.
Mühendis.
Chat vur vur.
Emre vur.
Mühendis de!
Chat vur.
Mühendis mi geldi sana?
Hepsi gebersinler. Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar. Bir anda
Pusu kurdular Serkan, görüyor musun?
Sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama.
Orhan Mühendis.
Ne oldu lan Alp? Alp'im canımsın. Gökçe az daha Melsum'a yeniliyordum ya.
Kurban olurum.
Olacak iş değil ya.
Ne var yenilsem?
Abi nasıl yenilir oğlum? Bu nasıl pusu lan?
Ne var yani?
Vay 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 vay
Ayıp be.
Ne var?
vay vay vay.
Oh. Ben dedim o şarkı bak. Bak taktiksel adam.
Abi saçlarım bugün
Düşürdü.
Ya zaten öyle bir şarkı söyledi ki TikTok bile düştü.
aslan. Bugün aslanı temsilen buradayım saç olarak.
Hız görevi geldi.
Evet.
Kıran geldi yani.
Lan yanlışlıkla izleyiciler de düştü.
Doğru söylüyor.
Ne oldu, ben dedim
3 geçiyor biri.
Bugün aslanı temsilen buradayım.
oğlum gelecek.
Hani bilemiyorum yani.
Biri 3 geçtiği için sıralamada 11'im. Yanlışınız olmasın.
Hani şöyle bir saç varken buna yakışır.
Hadi ne oldu, modun düştü.
Alp sıkıldıysan kaça bro. Söyle rahatça.
Lan hangi eyalette yaşıyorsun sen? O nasıl bir konuşma ya? Sıkıldıktan kaç ha bro.
Gökçe şey. Konya'da doğmuş, büyümüş ama yurt dışına çıkmış gibi.
O kadar haklısın ki. 5 farklı <laughs> beynimin içi.
Benim kütük Van.
Kim o ben?
Ben yok. Ben sizi sağlam yeneceğim. Emre küteleri doldur. Melsum gel.
Aha eyvah.
Gökçe.
Keşke, keşke ben de
Nasıl?
Hırs ettim.
Mevlüt şimdi taktik ne yapacağız?
sağlam olsam.
Şarkı söylerseniz sesinizi kapatırım.
Reis bilmiyorum ki, benim de modumu düşürdün ha.
Evet, yanınca böyle şey oluyorum. İyice yabancılara benziyorum.
Ne yapalım biliyor musun? Gökçe, Gökçe, Gökçe. Kaos çıkaralım.
Dur şimdi seslerini kap.
Ben Melsum'la kavga edeyim.
Hadi. Kavga et. Ben ne yapayım?
Oğlum zaten kavga edecek bir yeri yok. Şuna bak.
İnsanımdır falan. Başak.
Ana hangi gün?
21 Eylül.
Oğlum sıralamaya bak ya.
O ne lan?
Zeyno'nun kaçıydı?
Benim kız arkadaşımın senden 2 gün önce.
Gökçe'nin de benden bir gün sonra.
Benim de 14 Eylül.
Sen dur lan.
Ana sen de mi Başak'sın?
Evet.
22 Eylül benim de.
Sen hangi burçsun?
Ben teraziyim. Bu ekipteki dengeyi sağlamaya geldim.
Ana ama yine de yakınsın bize Ekim.
Oha, dizilmişiz sırayla.
Evet, tutabildiğin kadar.
Oha.
Evet. Tüm cennetten kovulanlar burada.
Babalar sözünü tutar.
Gençler siz kendiniz söyleyin buradan.
Melsum biri seni zorla mı yayın açtırttı? Sana biri yani böyle
Abi çift
Hah
bir
tıklayın.
başladı.
ya yayın açacaksın.
Hayır hayır uyuyor millet uyuyor bağıramıyor.
Abi çift tıklayın. Daha demin çok sağlam pusu yedik.
Bilmiyorum bak abi o zaman ben şey niye bak bak.
Emre küteleri doldur.
O zaman yayın, evet doğru.
Canım şunların kafayı iki katında aslanı vur.
Söyle.
Ay geldi Burak geldi.
Yürü Mevlüt. Hadi.
Bağırmam mı lazım illa?
Gökçe arkadaşın
İlla bağırmam
Hazır tatil
diye bir şey
mı
matil diyor.
demiyor.
lazım?
Yap bir şov öyle git.
Bak bak bak.
Dur ben Alp'e sarayım o zaman.
Ben
Sen hani ne yapıyorsun ya?
Aslan vurun bunları kafaya aslan.
Hani ne?
Aa iki katı.
Abi görevi.
Oğlum bana şarkı söyleyin deyip duruyorlar zaten şurada.
Gökçe ne biçim sardın ya? Ben bile korktum. Vallahi bir daha öyle sarma ne olur.
Abi dur aklıma bir şey gelsin. Ya yayında mıyız? Ne yapıyorsun sen?
Chat. Chat tam dur dur PK'ya odaklan. Hız görevine odaklan.
Alp
Gökçe hız görevine odak.
Heh, daha bana mı diyorsun?
Bırak Alp yok Alp yok hız görevine odak.
Ben bir chatte konuştum da.
Yok be makara yapıyorum.
Şimdi kafamızı aslan tutar inşallah.
Burak Burak kurban olayım.
odaklanamıyor ki yayına.
Merve.
Yok kız mancamı uyuttum ya.
Aha 32.
Chat.
Chat 32 kişi bir
Kalbim.
Aa uyudu mu?
32 farklı kişi.
Birer jeton abi.
Oo.
uyudu uyudu.
30 20 kişi.
Artık yaramazlık yapabilirim.
Ya ne güzel uyku düzeni var kızın ya.
Ya Koray abi buradasın abi yapmıyorsun ya.
Kimi Melsum'un mu?
Şu ejderhayı yapın ya.
Benim ne? Ne oldu?
Ne dur sesini kapattım. Ne ağzını yüzüne Ne oldu?
Ne? O neydi ya?
Ne oldu?
Chat 12 kişi, 12 kişi gül gül.
Şey uçan ejderha.
Abi Ejderha.
Abi hız görevini yapamayacağız.
32 32 Allah kahretmesin.
Abi vurun. Büyük gelelim.
Çarpı ikideyiz Allah'ım.
Hız görevini yapamadılar.
Mevlüt.
Hız görevini yapamadılar mı?
Gökçe ne yapacağız?
Vallahi
Mevlüt iki katını nasıl açamadık?
Gökçe belki de iki katına ihtiyacımız yoktur.
Ya sen deli misin? Baksana ne kadar fark açtılar. Biz bittik şu an. Allah seni.
Chat.
Puh.
Kalbim. Aa
Ne var ne yok. İki eldiveni kullanacaklar. Bizde eldiven var mı abi?
8
burada işler
Ejderha, uçan ejderha.
saniye kaldı.
şu iki katında vurun oğlum, geliyorlar sonra be.
Serkan
Kullanamıyorlar ki hız görevini.
Odaklanma 0 0
teşekkür ederim.
Ananı avradını.
0.
Sona yetiştin ama.
Aa.
Ben bir araba açayım gerçekten ya.
Sona yetiştin Serkan.
Nasıl keyfi yerine geldi? 17K almış şu an.
İnşallah yükleniyordur ya.
Ahmet hoş geldin. Emre'm benim be.
Bir eğlenceli bir şarkı. Bizimkilerin modunu yükseltmemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazım.
Hemen hemen aynen.
Gökçe çabuk Gökçe.
Hemen geldi.
Neyse kazandık zaten.
Ay senin ben yollarına tüküreyim.
Dur dur biliyorlar dur.
Emre aslanladı burayı.
17K ne?
Aa seni yeniyorum. Ne oldu Mevlüt?
Ne yapacağız?
Ha? Az
Babalar
Nasıl yapacağız ablam onu ben?
önce diyordun, az önce beni hor gördün, küçük gördün.
da.
Dedim ki az daha Melsum'u yeniliyordum
Melsum'u da geçemedim.
Ay.
ya. Ne oldu?
Araba vitesleri.
Kahretmesin.
Rengin soldu.
Yeah, araba vitesileri, hızımeti benim. Basarım öderim ha. Polis yakalayacak beni, ha şuradan dönelim. Yok bundan haberim ha. Şimdi yakaladı beni ama karakola götürmeden çözelim bir şekilde. Bir şey olmayacak öyle mi? Var bu işin önemi. Babama söyleme yeah. Yeni model arabam City Odaman hadi yeni otoban. Gelir anadan duası bu şaradan. Çalışan adam haberi yok yaradan.
Lan Melsum ne yapıyorsun?
Arabada yeni manitam. Hedef otadam karışamaz haritam. Damarına kan sitelere kara kan. Bana ne aman yiyemezsin payı tamdan.
Yok mu ya?
Kaldıramayacak olanlar arabadan insin. Beni tanımadan diyor ne kadar zalimsin. Rakibim olamazsın ki köpeğimse cinsin. Bozuk hesap edemedin vitaminsin da. Kalk lan da. Bir de benim stüdyoma geleceksin da. Baba baba baba. Allah Allah. Vuracağım kafasına bam bam bam. Köyle bana bak havada karada deva.
Serkan.
Sövüyorum içtiğini satana yok faydan vatana
Kötü orijinallik.
Abi yemeyelim ha.
beva.
Oynuyoruz ama.
Şey, kimde ne varsa vuralım, belki farkı kapatırız el birliğiyle.
Senden bir hıyar olmaz ama kocam salata baba.
Son 30 saniye abi biz oynadık güldük eğlendik bak.
Tabii ki çözemeyeceksin ama bu da
Black Boy.
Nasıl mutlu nasıl
benden sana kıyar.
Neredesin dostum?
mutlu. Araba vitesileri canlar. Araba vitesileri basarız öderiz ha. Ben seni öderim ha.
Alıp başımı gideceğim bu diyardan şimdi.
Yemin ederim ağlamamak için kendimi zor tutuyorum Mevlüt.
Allah hadi buna da bakayım
Yendik ya. Üf,
Bu niye böyle oldu ya Gökçe ya? Hız görevini unuttuk biz ya.
teşekkür ederim. Uzun, çok fazla. Uzun.
Dedim ki bu kız kaçmaz.
Bu hayatta mucizeler.
Gördüğüm anda dedim.
Arkaya yaslan bu ya PK'ya.
Bu hayatta mucizeler.
Bu mucize değil.
Yok.
Dedim ki bu kız kaçmaz. Gördüğüm anda onu dedim.
Hayır, onu bırak,
Tamam, güzel yendiler, tamam.
Ya Melsum'u geçemedim ya. PK yenildiğimizi üzülmüyorum ya.
Yapabilecek bir şey yok. Arada böyle şeyler olur.
Ne var ne var kızı konuşuyor yine sen.
Arada böyle şeyler olur mu?
Tamam, çok güzel yendiler. Ben direkt topuk şu an. Çok memnun oldum Mevlüt.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar hepinize. Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar Alp'cim. Görüşürüz. Bay bay.
Allah
Görüşürüz.
Melsum'cum canım
Melsum.
Melsum görüşürüz.
bay bay canım.
Bay bay.
Kendine çok iyi bak.
Evet, Mevlüt'ü çok sevdiler. Görüşürüz Mevlüt.
Çok selam söyle chatine.
Tamam. Ben de memnun oldum.
Ben de.
Vallahi enerjisi çok iyi ha. Araba vitesileri. Hızlı meti benim. Basarım öderim ha. <clears throat> Karam söyleyelim. Mesafe söyleyelim. <laughs> Sıralamada 30'uz 30 30. Modumu düşürecek. Düşürecek. Saçma sapalak salak bir tane yorum gördüğüm anda uçur chat ne olur. Osama! Dur Yaman diyorlar. <clears throat> Gökçem güzelim benim, teşekkür ederim. Abi modumu düşürüp ışığını söndürüp sonra karanlığından şikayet edecekler miydi? <laughs> Neydi? Chat modumu düşürüp sonra da bu ne sıkıcı yayın falan filan yazmayın. Bir vururum valla. Bir vururum.
Oyunculuk boş boş yalan yalan oyunculuk.
Bana sözünü tutar, aslında lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar.
Ananı satayım!
Sen de hoşsun ama yengen daha hoş. Yaptım oldu dedin yaptım daha hoş. Tıp koy. Vur zor oldu bana müsaade. Hadi kalk gel daha güzel bir kahve. Mesajını attım dua et. Diyen de var senden 50 tane. Yapmaz hepsini
Babalar sözünü tutar kabri.
Dayan yüreğim dayan.
Merhabalar Gökçe Hanım.
Dayan yarına inan. Merhaba Cano.
Nasılsınız?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkürler. Buradan Japonya'ya selamlar.
Gel.
Japonya Federasyon Başkanı. Çok sevgiler. Sağ olun. Evet. Nasıl gidiyor Gökçe'cim? Her şey yolunda
Güzel, güzel Cano, güzel. Ramo'yla tekrar buluşacakmışsınız sanırım. Buluştunuz mu?
Evet. Ramo'yla galiba yarın buluşacak gibiyiz. Bilmiyorum. Bugün konuştuk tekrar kendisiyle. 3 gün
Teşekkür ederim Burak. Eyvallah.
Çok güzel, hadi. Hadi bakalım.
Karam aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? Biri barışır karam bir küsersin. Beni böyle divane edersin. Kömür gözler ya bal dudaklar, ya bu endam cilve bu nazlar. O dudaklar helalim haktır. Ben de canım bana da günahtır. Bilemem yarını, göremezsem seni şansım yok çalarım kapını, başka çarem yok. Birlikte al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram, gel artık insafa be karam. Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sen be karam. İki katı. Uy!
İki katını açtılar.
Osman, karam aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? Biri barışır karam bir küser. Ses mi kısıldı ya Rabbi ya, bir dakika.
Kömür gözler, yaban dudaklar, o endamına cilve nazlar.
Helalim haktır, ben de canım bana da günahtır.
Bilemem yarını.
Yarını göremem.
Kimseye yazmak istemiyorum. Ben kimseyi çağırmak istemiyorum. Yarışım, yayınım burada. 21 bin kişi var. Az buz rakam değil. Bir televizyon dizisini bu kadar kişi izlemiyor. Bana anlık hediye gelsin ki anlık tepki verim. Birini çağırıp da burada ben aa demek istemiyorum. Okey? Sadece inanın. Hediye gönül işidir. Eyvallah, hız görevi.
M6 is whipping this one up.
Sevim, teşekkür ederim.
People need this one.
Abi 6000, 6000, 6000, 6000. 7.8 milyon beğenimiz var. Bas!
Çok güzel ya enerjisi. Allah Allah.
Ben niye Bilal Göregen oldum?
Ses sistemi, evet, enteresan.
Kimse niye durmuyor? Ellerim böyle oldu hocam. Pardon. Buradan Bilal Göregen'e çok selamlar. <clears throat> Gökçe Hanım, ağzınıza sağlık.
Evet, tutturma.
Çok güzel.
Teşekkür ederim Nurullah. Nasıl gidiyor?
Süper gidiyor. Sizin enerjiniz bize de geçti. Çok mutluyuz. Güzel gidiyor her şey diyelim.
Güzel.
Devam ediyoruz.
Söyleriz, slow da söyleriz.
Tabii.
Hüsam'ı hiçbir şekilde alamıyorum. Ya beni takip etmedi o, bilmiyorum. <clears throat> Ona yazsanıza gidip Gökçe Gökçe diye.
Tabii. Bir karam cover gelir mi? <laughs> Maya teşekkür ederim.
Edis'in zor şarkısı. Ha, Yaman tanıyor muyuz mı?
Cehennemde bile bir araya gelmeyecek ikili mi? Ne alakası var? Abi efendim abici. Aa, WhatsApp'tan mesaj geldi hocam. <clears throat> Teşekkür ederim Hamzacığım, çok sağ ol. Arkadaşlar yeniliyoruz. Son saniyeler belki bir şey olur. Derken
Ha, Mert yayında mı şu an?
al artık koynuna beni karam.
<laughs> Tebrik ediyorum Nurullah'cığım. İyi yayınlar.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Kaçıyorum.
Çok
Teşekkürler. Bay bay.
Üzere bay bay.
Bay bay.
Kapris. Allah razı olsun Burak. Thank you.
Ne yapıyor, ne ediyor? Nasıl gidiyor bakalım?
<laughs> Çok iyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Güzel güzel. Bugün çok güzel.
PK'mız var o zaman. <laughs>
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun?
Mesafe.
Bugün erkencisin.
Oo, olması gereken yere gelmiş. Ama bire de gelmeli. Bire gelebilir. Bugün iyiyim, evdeyim. Karizma. Çok tatlısın Cano. Mihriban söylerim.
Hadi bir şarkı söyle ya. Ben daha önce hiç şarkı söylemiyorum.
Tamam. Sen bir şarkı aç azıcık sohbet izleyiciyle benim mutlaka bir mola vermem lazım kısacık.
Tamam. Tamam canım.
Şey, hemen ihtiyaç molası, hemen geliyorum.
Sakla gülüşünü, kurudu karanfil, bitti oyun bu son oyun.
Koltuğun desenlerinde boğuldun resmen.